Ben bir arıyım. Çatır çatır bal yaparım. Ben bir arıyım. Çatır çatır bal yaparım. Ben bir arıyım. Çatır çatır bal yaparım. Tamam tamam. Hadi hadi. Pes pes. Tamam. Şimdi ben direkt arkadaşlar videoya başlayayım. Normalden direkt. Normal, sakin. Al bir tane polen toplamayı. Kafa atıyorum 3 saattir. Kafa, kafa atıyorum. Kafa, kafa, kafa gücü. Evet, şimdi ben şunları bir satabilir miyim abicim? Oo arkadaşlar çok iyi geçtim. Hoppa. Evet, cidden mükemmel ilerliyorum ve çok iyi gidiyorduk ya. Arkadaşlar hepinize merhaba. Söylemeyi unuttum. Özür dilerim ama. Evet, kafa atmayı seviyorum ben bayağı bir. Ben de şuradaki bal ayısına gideceğim. You will my sweet buttercup for me. Okay. 5 tane. O zaman ben direkt gemi yükselteyim. 50'lik bir 50'lik şey yapmaya çalışayım. Direkt başlayalım. Evet, birazcık sanki paraya ihtiyacımız var. O zaman biz direkt kafa atmaya başlayalım. Hakikaten ben niye kafa atarak topluyorum ya? Arkadaşlar bu arada bu oyunu nereden bulabiliriz diye sorarsanız ben direkt size link bırakacağım. Çünkü ben de bir tane YouTuber'dan görmüştüm. Yani onun heyecanıyla yaptım. Hayır, ben bundan toplamak istemiyorum. Buttercup. Buttercup. Kafa atmaya başladım mı diye bakıyorum da.
Uçtuk herhalde. Çünkü arkadaşlar kontrolleri birazcık zor. Tabii ben direkt size kolaylık olsun diye söylemek isterdim. Arkadaş bir tane ayının görevini yapak bir saat uğraştık ya. Arkadaşlar bu arada saat diyoruz ama daha 3 dakika anca olmuş. 4 dakika olmak üzere ama. <laughs> Bakalım. You were missing some buttercups. Y, Y, W, hayır 5. Tamam. Tamam abi. O zaman ben de şeyimi yükselteyim. Kapasite. 2. Evet, kapasite ikimiz ne kadar alıyormuş bir bakalım. Evet, mükemmel alıyormuş. 15. Yani ben bu kadar iyi alan bir tane görmedim ya. Hiç bu kadar iyi görmemiştim. Vay anasını. Vay be, çok güzelmiş kapasitesi. Yani o kadar güzelmiş ki kapasite. 50 tane balı değermiş. Ben bir 200 altı Collect flowers sıfırda 5. Buttercup 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Evet arkadaşlar, saniyede bir vuruyor biz. Çok toplamışız. Ben bir ağlayı adı ne ya? Ben bir arıyım. Şatır şatır bal yaparım. Ben bir arıyım. Şatır şatır bal yaparım. Evet evet evet.
Diyorum. Evet arkadaşlar, ben direkt ilerleyeyim. Bakalım şimdi sistem neymiş. Evet, her zamanki gibi oyunumuz dondu. Çünkü neden? Benim RAM'im düşük arkadaşlar. Bu yüzden. Oo! İkişer ikişer mi vuruyor? Aynen arkadaşlar, ikişer ikişer vuruyor. İyiymiş. Piu. Arkadaşlar, ışık hızında geçmemizin ne faydası var? Oo, bir yükseltiş daha geldi. Evet arkadaşlar, çatır çatır yükseltiyoruz. Ben Daisy daha toplayamıyorum. Evet, direkt ben şuraya Daisy'lere dalmak istiyorum. Çünkü Daisy'ler bayağı veriyor diye düşünüyorum. Tamam, sömürdün, sömürdün, öküz sömürdün, tamam. Yarasın. Arkadaşlar, bizim arımız öküz gibi sömürdü gördüğünüz gibi. Cüz. Dank. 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 Tamam, birkaç kafa atışla yeniden topladık polenlerimizi. Evet abicim, ben şuradaki büyük buttercup'ları seviyorum. Kafa atmayı da seviyorum. Çünkü kafa atınca polen topluyoruz. Evet, çünkü bizim arımızın zekası müthiş ve kafa atarak polen toplamayı bulmuş. Evet, cidden çok zekiymiş bizim arımız. Yani Einstein'ın bile bu kadar zekası yok. Yani polen toplamak için kafa atmak nasıl aklıma geldi acaba? Burada bayağı bir buttercup yetiştiği için buradan toplayacağım. Evet, yine bizim yerimiz yetmiyor. Arkadaşlar, bu arada bir tane görev mi gelmiş? Achievements, Select Flowers. Tamam.
Mouse gidelim. 2.5K tamam. Tamam, yaparım. Hiç harcamamıza gerek yok arkadaşlar. Abicim lütfen bir görev. Bir görev. Tamam. Arkadaşlar durmadan aynı görev verdiği için ben görev biliyorum. Yine bunlardan 5 tane toplayacağım. Arkadaşlar biz bunlardan 5 tane toplayacaksak benim birkaç kere gidip gelmem gerekiyor. 3 kere diyebiliriz. Kapasitemi 20 olarak düşünürsek. 4. Tamam. Şuradaki kapılardan da toplayayım biraz. Hayır. Dur, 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 dur. Evet. Bir çiçekle bir kapasiteyi daha doldurduk. Ve bu da son gidiş gelişi. Evet, 2000 tane şey var. 2 canlık. Ben bunları toplayayım. Yani 4 tane topladık bence. Arkadaşlar bu arada aramızda YouTuber olarak yorum yapacaklar varsa lütfen neyden çekim yaptıklarını söylesinler. Yani o uygulamanın da linkini yorumlara yazarsalar ben çok sevinirim. Böylece daha cızırtısız videolar getirebilirim sizlere. Ben birazcık bal kazandık. Çatır, ben bir arıyım. Çatır çatır bal yaparım. Evet. Ayının kulağını deldik yine. İçine girerek. Evet arkadaşlar. Şimdi lan. Oha, iyi kaçmışız ha. Kafamıza çiçek girecekti yoksa.
Evet. Abicim niye satmadın mı? Sattım. Ben bir arıyım. Çatır çatır bal yaparım. Sen ne istiyorsun? Ha? How this small bee? Is there on daisies L I am big through. Trouble. Evet, daisy toplayacağız. Evet, bunun için birazcık zamana ihtiyacımız olacak. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Çünkü anlaşılan biz bu görevi bu videoda tamamlayamayacağız. Bir saniyelik ben bir kodları yazacağım, geleceğim. Hadi bay bay.